Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle çikolatalı süt nasıl yapılır yapacağız. İlk önce malzemelerimiz: çikolata, süt, kaşıklar, bir çay kaşığı, biri de bildiğimiz kaşık, bir de şeker. Şimdi arkadaşlar ben sütü döktüm. Şimdi çikolatayı dökeyim. Eğer olmuyorsa arkadaşlar çikolatayı bunları alın arkadaşlar. Küçük kaşığı alın, böyle yapın. O dökülür. Ben döktüm. Şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz. Karıştırın, karıştırın. Bu video kısa olabilir arkadaşlar. Çikolatayı dökün. Yok, sütü dökün. Ardından çikolatayı dökün. Karıştırın. Karıştırın arkadaşlar. Tamam, yeter. Ben az önce arkadaşlar bir tane yaptım. Tadı çok güzeldi. Şimdi arkadaşlar şekerimizi dökmeye geldik. Şekerimizi dökeceğiz. Dur. Şu kadar yeterli. Siz bence biraz daha çok koyun. Ben az koymak istedim. Tadına bakayım. Arkadaşlar yemin ediyorum ki tadı öyle bir güzel ki. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çok güzel, çok. Süt fazla koymuşum biraz. Siz sütü az koyun. Tadı çok güzel ya. Arkadaşlar bugün size çikolatalı nasıl süt yapılır onu öğrendik. Video bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğen tuşuna. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun. Bay bay. Malzemeleri bir daha anlatıyorum. Şeker, süt, çikolata, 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 iki kaşık. Eğer arkadaşlar şeyi dökülmüyorsa, çikolatayı böyle dökülmüyorsa alın böyle yapın, dökülür. Bay bay. Video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğen tuşuna. Bunu söyledim. Kanala abone olup videoyu beğenin.